Günaydın arkadaşlar. Annem hamur yoğuruyordu. İlk baştan çekecektim ama yetişemedim. Şimdi say bakayım anne, bunda neler var?
Un, tuz, su kızı, maya.
Un, tuz, su, maya.
He.
Biz bununla kıymalı yapacağız. Yani biz kıymalı diyoruz. Etli ekmek, kıymalı pide. Yani bir sürü çeşidi var. Böyle daha önce videosunu koymuştum. 3-5 kez. Yine devamını da izleyeceksiniz ama 3'e 4'e böyle 3-4 tane değil mi? Bir tepsiye koyup böyle uzun uzun iç harç hazırlıyoruz kıymadan.
Hı hı, işte.
Onu da hazırlarken çekerim. Sonra birleştirip fırında pişiriyoruz. Çok lezzetli oluyor bizim kendi yaptığımız. Kıymada çıkartmıştık 2 poşet. Öyle yani arkadaşlar. Bunu güzelce yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakıyoruz. Ne kadar sürede mayalanır anne sence?
Bir saate gelir.
Bir saat.
Hı hı.
İyi. Şöyle kapağını kapatacağız. Zaten hava çok sıcak. Hemen gelir. Biraz serte benziyor sanki. Hamur.
İyi.
Sert gibi.
Yok kız. Yapışıyor baksana elime.
Yani yapışıyor da kendisi sert sanki böyle. Bana sert geldi biraz.
Yumuşak olmaz mı?
Şimdi biraz yumuşak geldi de çok sert geldi bana ilk başta.
Yok şey yumuşak olmaz mı diyor.
Ha, bu hamur sert olursa o yumuşak olmaz.
4 ay sonra görüşürük. 10. ayda.
Bitti mi?
Daha döndüreceğim.
Ay, hamur yoğurmak ne kadar zor.
Yetmez mi? Güzel oldu işte. Evet. Bunu mayalanmaya bırakalım. Evet. Şöyle 2 poşet kıyma koyduk. Hemen hemen 1 kilo gelir mi anne?
Hı hı.
Sonra üzerine soğan doğradı. Şimdi baharat ekliyor. Baharat olarak karabiber, kimyon, kırmızı toz biber,
Ha,
tuz.
domates var.
Başka?
Rabia şu.
Sonra bir de domates ve biber ekleyeceğiz. Sonra da yağ ekleyeceğiz. Zaten kıyma da yağlı ama biz yine de biraz sıvı yağ ekliyoruz. Daha lezzetli oluyor. Fırını açtım ısınması için. Şöyle de hamuru göstereyim. Hamur biraz geldi gibi bir şey. Yani biraz geldi ama. Çok az. Ama biz çok aç olduğumuz için tam böyle mayalanmasını bekleyemeyeceğiz. Ne ama öyle.
İçimizden ölüyoruz ya. Sabah yemedik.
Acımızdan öldüğümüz için böyle annem hızlı bir şekilde doğruyor. Büyük küçük. <laughs> Fark etmez.
Fark etmez.
Gelişi güzel. Zaten bunlar içerisinde hemen eriyor arkadaşlar. Pişerken yani. Küçülüyor. Öyle değil mi?
Evet.
Biberleri yalnız küçük doğra da.
Evet aşkım.
3 tane şöyle Charleston biber ekleyeceğiz. Başka da bir şey eklemeyeceğiz. Tuzunu attın mı anne?
Evet aşkım.
Salça ekliyor muyduk?
O salça atmayacağım. Bu şey domates var, bir de şey var. Toz biber attım çok.
Eğer siz domates eklemezseniz salça da ekleyebilirsiniz.
Evet.
Yağ sadece sıvı yağ mı?
Hı hı. İçindeki yağ yeter. Biraz da sıvı yağ yeter.
Okey. Fırını 250 derecede ısıtıyorum şu an. Fanlı ayarda. Alt üst. Önceden ısıtırsanız aynı böyle soba gibi hemen koyup hemen pişiyor zaten. 10 dakika sürmüyor pişmesi. Hemen geri çıkartıyoruz. Fazla durunca kuruyor. Altının hamuru ince olduğu için. Normalde sobada yapardık. Değil mi? Ne kadar lezzetli olurdu ama işte tabii şimdi soba yok.
Hı hı. Soba var da yakmasını kim yakacak?
Yani var da tandırlık da var.
Evet.
Şimdi gidecek kim yakacak? Bunları kim götürecek oraya? Fırında aynı şeyi yapıyor zaten. <laughs> Öyle değil mi?
Evet. Şey, bir de aslında bundan tabak getirseniz güzel olacak.
Bir tane var ya burada, yeter o.
İki tane getir. Bu onun içinden çöreği öbürüne koy getir.
Tamam.
Çünkü hepsini bir yastılayayım gelsin biliyor musun? Biraz da Yusuf.
Tamam.
Biri bir şeyler.
Şöyle küçük küçük de Charleston'ları dolduracağız. Zaten başka bir şey eklemeyeceğiz.
Evet.
İç harcımız bu kadar. 1 kilo kıyma, baharat, soğan, biber, domates.
Hı hı.
Bazen sarımsak da ekliyorlar da ben sarımsak sevmiyorum.
Yok ya. Ben de sevmiyorum.
Böyle daha iyi olur.
Hı hı.
Evet, şu şekilde karıştırdık. Şöyle görebilirsiniz. Böyle bir tencere falan var. Annem de şöyle beze yapmış. Onları açıyor. Bir aç bakayım nasıl açtığını göster. Uzun uzun yapıyoruz biz. Siz isterseniz yuvarlakta yapabilirsiniz. Lahmacun gibi. Şöyle 3 tane koyuyoruz yan yana. Şöyle bir düzelteyim. Ay, elimin üstüne de şey yapışmış. Soğan. Bu şekilde yayıyor. Yağı getir. Yağı da sen getireceğim. En son üstünü fırına atmadan önce sıvı yağ gezdiriyoruz. Yani biz yağlı sevdiğimiz için, yoksa kıymada da yağ var değil mi?
Hı hı.
Köşelerine yumurta sarısı falan sürenler oluyordu. Ben sevmiyorum öyle. Zaten aynen yumurta kokuyor.
Yok ha, yumurta kokuyor.
Bir de şey, zaten kendi kendine de kızarıyor. Su falan sürenler oluyor, bükenler oluyor. Biz bükmüyoruz. Böyle açık pişiriyoruz. Köşeleri de kıtır kıtır oluyor. Yani pizza gibi düşünebilirsiniz. Yan tarafları açık. Ama siz isterseniz şöyle şöyle büküp normal bir pide şekli verebilirsiniz.
İyi değil mi kıyması?
İyi. Biraz da güzelce yaysaydın şu köşelere, neye boşluk kalmasaydı. Şu mesela az oldu biraz köşedeki.
İçine bukuyorsunuz ya anneciğim. Yerken de bukuyorsunuz da yeter. Hadi yağla da at.
Evet, şimdi sıvı yağ dökeceğim. Evet, şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Şimdi ısınan fırına atacağım. 10 dakika sürmez zaten, çevirmiyorsunuz bu arada, altı da kızarıyor fırında olduğu için. Çıkartınca göstereceğim zaten. Evet, şöyle iki tepsi daha hazırladık. Diğerini fırına attık. Şöyle de iç şimdi yayacağım bunları. Yaydıktan sonra gösteririm. Annem de bir taraftan açıyor.
Arkadaşlar şöyle yaydım güzelce. Şöyle de hala iç var. İki tabak daha olur herhalde. Fırındakine gidip bakacağım şimdi ne durumda. Sonra onu çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar ben onu beze sarıyorum. Altına böyle yağlı kağıt koyuyorum. Üstüne onu, onun üstünü bezle örtüyorum ki kurumasın. Yoksa öyle açıkta durduğu zaman kuruyor. Çünkü görüyorsunuz hamur çok ince. Kurumaya da çok müsait. Öyle. Süt falan ekleseniz belki daha yumuşak olur hamur. Hani hemen kurumaz ama biz eklemiyoruz. Normal bildiğiniz mayalı hamurdan yapıyoruz. Yani annem hep öyle yapar. Çok da lezzetli olur. O yüzden ben de içerisine bir ek eklemiyorum. Yani yağdır, işte süttür, sudur falan. Su nereden çıktı? İşte diğer yağ olur. Onları eklediğinizde biliyorsunuz biraz daha yumuşak oluyor hamur. İşte annemin yaptığı şekilde çok lezzetli olduğu için bu şekilde yapıyoruz biz. Evet, fırınımızdan da şöyle açayım. Arkadaşlar böyle görebilirsiniz, pişiyor. Pişti gibi bir şey. Ben diğerlerinin kıymasını koyana kadar pişti arkadaşlar. Çok çabuk pişiyor demiştim zaten. Şimdi çıkartacağım. Çıkartıp da görürsünüz bir de. Şöyle çıkartayım. Evet, şu şekilde çok güzel gözüküyor. Bunların altı da kızarmıştır büyük ihtimalle. Şöyle çıkartayım sizin için. Evet, çok güzel oldu. Şimdi koyacak yer yok <laughs> olsaydı şuraya bir nihale getireyim. Altını da göstereyim size. Evet arkadaşlar, şu şekilde çıkardım. Şöyle görebilirsiniz. Altı. Altı böyle kızarmış oluyor. Evet, şimdi diğerini koyacağım. Bunları da saracağım beze. Arkadaşlar diğerini atmıştım. Şimdi şöyle şuraya koydum. Ay çok sıcak. Buraya 3 tane koydum. Şimdi bunlar kıymasını koyacağım. Şurada da bir tane kaldı. Arkadaşlar. Yani etrafta da sinek var. Kovalasam da konuyor. Yapacak bir şey yok. Onu da şu şekilde buraya koydum. Şöyle. Üstünü örtüyorum ki şey olmasın. Kurumasın. Evet arkadaşlar, son part attım. Şöyle 2 tane kaldı. Şöyle karpuz, bir de yanına semizotu yıkadı annem. Bu arada bunun buradaki pis değil arkadaşlar. Bu kakao döküldü. O da çıkmadı maalesef. Onu da söyleyeyim dedim yani. <laughs> Şimdi şöyle göstereyim size. Şu kadar da pişti arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Daha sıcacık, şöyle de yumuşacık oldu.
Evet, şöyle çok güzel oldu. Videomu burada kapatayım ben. Çünkü zaten aynısı. Onları da çıkartıp buraya koyacağım. Sonra da yiyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Söyledim mi bilmiyorum. Tekrardan söyleyeyim. O zaman hoşça kalın.